Bu elimdeki bir ketçap.
Vur masaya. Ha. Ketçap olabilir. Kapağını aç. Kapağını açtın, kapadın. Sık bir yere. Çok küçük. Evet, o bir ketçap.
Şampuandı.
Aa, elimdeki bir elma.
Vur bakayım masaya. Elmadan bu kadar böyle elmasımsı bir ses çıkmaz. Yuvarla bakayım masada. Böyle elma mı olur? Köşeli elma mı olur? Bu elma peki yiyecek bir elma mı? Süs bir elma mı?
Barış, nereden gördün?
Abi çünkü elmadan köşeli ses çıkıyor. Yuvarlanıyor bildiğin. Bence elma değil bu. Elma değil diyorum.
Tamam. Süs elma, teknik olarak elma.
Elimdeki bir kurşun kalem.
Çiz masayı. Bu bir kurşun kalem değil. Ee, masayı böyle sertçe bırak.
Kurşun kalem.
Bu bir kurşun kalem olma ihtimali yok yani.
Kurşun kalem abi, iyi dinle. Yazıyorum.
Hayır, bu kurşun kalem değil.
Jilette.
Elimdeki bir hap.
Yere bırak. Paketi aynı hap, evet. Hapı çıkar bakayım bir tane. Ya hap ya da kare çikolata kabı böyle.
Hmm.
Masaya bırak bakayım siyah sertçe. Parol mü getirdin? Ne getirdin? Hap diyorum.
Bir de hapın türünü de bildin ya.
Parol mü? Harbi parol getirmiş la.